Hadi bir tane abi abi atalım. İyi mi bu abi abi?
İyi.
Niye atmadınız iyiyse?
Neyi?
Şokopop izlesek ya. Şimdi Şokopop chat'teki böyle 20 Yani 20-21 yaşından küçük arkadaşları sarmaz Şokopop.
Herkesi sarmayabilir.
Yani çok böyle yani Çok güzel aslında da şimdi beni mesela nasıl 80'lerin olayları sarmazsa o adamları da 90'ların olayları sarmaz abi.
Ya çok güzel.
Yani 90 neslini nasıl 80'lerin olur bilmiyoruz ya. Şimdi adam ne yapsın? Şimdi Demet Akalın'la İbrahim Kutluay'ın ilişkisinden bahsediyor. Adam nereden bilsin onu amına koyayım? Yaşı yetmiyor ki. Yani. Yarın açarız Paksa. Ders çalışmak için buluştuğum arkadaşımla tüm gün gezdikten sonra eve gidiyorum.
Bir gece dayadım kapıyı sırrın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Şöyle yaparız chat. Siz bir çıtlatın kendinizi. Bakarsınız yarın falan yayından sonra. Sararsa yarın yayında konuşuruz abi. İzleriz belki bir gün.
Çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma.
Ananı sikeyim.
Nasıl oldu lan o?
Mıknatıslı işte amına koyayım. Bu da yapıyor. Oğlum bu Tayfun abi değil mi lan dişipinin sahibi? <laughs> Bak Tayfun abi bu abi. Ha siktir lan oradan.
Çok iyi ya.
İşim bitsin akşam 8 gibi yazarım diyen flört gece 4'te hala yazmamışlar. O sırada oyunu çalmayı kalmaya çalışacağım.
Yok mu yarim? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var, düşmanlarım nispette be.
Kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem.
AirPods'un icadı 2016-2015'te insanlar.
Bıktım, senle baş edemem ben.
Arabadan çalıyor değil mi orada?
Arabadan çalıyor amına koyayım. Arabayı da yanından yürütüyor.
Öyle de geçiyor.
Ulan çok büyük futbolcu olacaktı ya. 21-22 yaşında falan var ya. Yani taraflı tarafsız herkes çok seviyordu. Bir de çok sevimli adamlar da Turan. Şimdi mesela böyle bir negatif etkisi var ya insanlar üzerinde. 21-22 yaşında öyle değildi. Mesela Aziz Yıldırım'la kol kola falan fotoğrafları var. Yani Galatasaray'ın kaptanı olduğu dönem Aziz Yıldırım bile seviyordu, hesabını yapın yani.
Buraya amına koyayım ya. Burak Güngör bir ninja jini, Metin abime selamlar. Oh, enayi ninja jiniz. Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Allah razı olsun. Yayıncıdan alınan ninja jini en sevdiğim ninja jini. One in a million chance. 1 milyon şansta bir. Siktir be. Oha.
Oha.
O.
Oy. Anasının amı. Bence bir şey vardır bunda ya.
Kesin bir şey vardır ya. Böyle bir şey olabilir mi lan amına koyayım?
Öğretmen bak şimdi nasıl kalktın oldu. Öğretmen ben göremiyorum değil mi?
Görünmüyor Bülent, gel de kendin bak.
Ana.
Ya.
Öğretmen nasıl ya? Ben burada değil mi?
Listen, that child is going to be a pro athlete.
Hadi canım. Sevdiğin çocuğun sınıfına bir kere girip sınıfları karıştırdım bahanesiyle giriyorum.
Bir gecede yarım kafayı silahın namusuna. Son kez aklımı dizdim.
Sizce kedim online eğitimle masör olmuş mu?
Nasıl izliyor baksana kafaya.
Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne? Bunu izlemiştik ya. Ya abi bu çok iyi ya.
Alright bro, I'm gonna see you later dog. I got you bro. Thanks for the quarter my guy.
Zaniolo. Zaniolo!
Bunu biliyorsunuz mu chat?
Zaniolo! Roma belki çok kötü bir gece geçiriyor ama jeneriklik bir gol attı Zaniolo. İmza bir gol.
İşte yetenek bu.
Yani Roma futbolda olumlu denilebilecek herhangi bir şeye belki.
Yok. Ben de gol zannettim. Ben de gol zannettim. Haklısın.
Aynen, çok özür diliyorum.
Erman Yaşar fail.
Öyle bir gördük ki ilk anda.
Your turn.
3 atarız diye çıktığımız maçtan yenilip dönüyoruz.
Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Abi toksik demeyecekseniz FIFA oynarım ama ben takımı çok değiştirdim.
Oyna oyna.
Forvet'te bildiğimiz Brezilyalı Ronaldo var.
Penaltı.
Oy.
Mbappe'nin yerine. Stoper'de Berk İpnesi'ne sorduğumda Ferdinand mı Sol Campbell mı dediğimde bana ay de Ferdinand ya, kesinlikle Ferdinand dedi. Sol Campbell bir canavar, Van Dijk'tan iyi. Kante gitti. Kante gitti. Yerine Marcel Dözali geldi. Jilet gibi, zımba gibi.
Uuu.
Şöyle bir sıkıntımız var. Tabii bunları yaparken bir ekonomi gerekiyordu.
Maradona gitti deme de.
Yok. Messi gitti. Çünkü Messi kullanmıyorduk zaten amına koyayım. Yerine Diatta geldi. Diatta'nın özel kartı. 91 hızı var. Uçuyor amına koyayım. Uçuyor. Uçuyor amını sikeyim. Topa atıyorum, kanatlanıyor amına kodumu. Çok fena.
Çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma.
Yine 45 saniyemiz çalınıyor. Erdem, bir şakaya bir kere gülünür, senin dalağını sikerim he.
Kolay gelsin abi. Bana bir çiğ köfte sarsana. Acı ister misin? Yok be abi. Yeteri kadar acı var zaten.
Ziya Türk mu bu? Mama Duniyak. Mama Duniyak. Az siktir lan. <laughs> Alarko kombi.
Gerçek o. Yerleşme
Gerçek konfor. Ya nerede izledik Arda? Nerede izledik amına koyayım? Gidip başka başka yayıncılarda izliyorsun, geliyorsun burada abi izledik diyor. Vizyonu gelişsin diye Erasmus'a giden sevgilimin attığı video.
Bugün Macaristan'ın güzide kentlerinden birinden Göte geldik. Götlüler buraya gelmenin bir ayrıcalık, göte girmenin bir ayrıcalık olduğunu söylüyorlar. 100 metre sonra göte gireceğiz. Götün lezzetlerine varacağız. Lezzetlerini deneyimleyeceğiz.
Dude, if I weigh 99 pounds and eat a pound of nachos, am I 1% nacho?
What?
If you drop soap on the floor, is the floor clean or is the soap dirty?
Dude, what are you talking about?
Bruh, you were born deaf. What language would you think in?
Yok kardeşim, saygı da duymuyorum.
If you get out of the shower clean,
Sen Minecraft oynuyor musun?
Hayatımda hiç oynamadım kanka.
Ha.
How does your towel get dirty?
Mm-hmm.
If Apple made a car, would it still have windows?
All right, I'm going to bed before
Ya yeter amına koyayım ya.
Suskun dünyanın sesidir o. Göründüğü Olan gücünü millet.
Abi FIFA oynayacağız. Uno'yu yarın yapacağız. Yani şu oyun seçtikten sonra oyun spamı yapıyorsunuz ya. Vallahi üzüyorsunuz beni kanki. Allah çarpsın chat.
Bir silahın namlusuna. Son kez
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar.
69 Berat 69 bak. Güzel kardeşim. Bak canımın içi. Bak kardeşim. İnsan olana bir kere söylenir ama ben senin için tekrarlayacağım. Olabilir. Bazen algıların kapanıyor olabilir. Kafan çalışmıyor olabilir. Bu senin suçun değil. Sıkıntı değil. Güzel kardeşim. Bugün FIFA tercih ettik. Yarın Uno oynayacağız. Bir kere daha tekrarlıyorum. İngilizce söyleyeyim. Belki çakraların kapalıdır. İngilizce anlarsın. Today we gonna play FIFA and tomorrow we gonna play Uno. It's okay?
Nasıl aksan yapıyor agam?
Bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp.
Biz çıkıyoruz. Şu salağı banlayın. Komple banlayın. Siktir git, sen kimsin lan, beni tehdit mi ediyorsun amına koyayım? Ya sikeye bak ya. Komple banlayın onu.
Bağırmak istiyorum.
Tehdit ediyor bir de amına koyayım. Abi sevmeyebilirsin eyvallah. İyi gecelerini yazarsın, şey yaparsın. Baş tacı. Bu ne abi? Tehdit mi amına koyayım? Hayırdır? Biz burada arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, bizi izleyenlerle keyif aldım. Biz beraber olmak için beraberiz yani. Tehdit ediyor ya, göte bak amına koyayım.
Müsaadenle.
Gite git. Kalan kalır. Aa.
İzleme lan. İzleme. Dana.
Dur. Bekle.
Seyretme lan. Seyretme dana.
Bizim keyfimizi kaçırıyor ya.
Bu gece
Ya yok, oyunu sevmek zorunda değilsin bro. Tabii ki de sana göre değildir. İyi gecelerini yazarsın. Biz çıkıyoruz o zaman. Ne bu ya?
Dağılmak istiyorum. Yüzüm
Yarın Uno'ya Burak da gelsin. Gelsin. Olur, bana uyar. Gelmek ister misin Burak?
Gelirim.
Tamam.
şişene kadar ağlamak istiyorum.
Days Gone yılbaşından sonra başlayacağım bro. Abi burada arkadan pandik yapıyor kediye. ya, şey yapıyor.
Evet, el var, el var.
El var. Kız arkadaşımın söylediği şeye bakın.
Şeker.
Ben şeker kullanmıyorum. Benim şekerim yanında.
Ee?
O kadar var.
Çok kral hareket. Bravo.
Müthiş.
Müthiş. Pazar Monopoly. Bro yeni yaptık onu ama yaparız yani. ETS de yapacağım. Bu önümüzdeki hafta yaparım büyük bir ihtimal.
Burada düşüyordu değil mi? Bunu izlemiştik.
Oğlum ben şuna hiç binmedim ya.
Ben de hiç binmedim çünkü arabam var.
Oha.
Arkadaşlar ilk defa sık. Arkadaşlarım ilk defa star. Ha bunu izlemiş, bu komikti.
Buraya amına yavaş be.
Bu hafta Shrek Megapack açtım ben de 93'lük Neymar'ın Winter kartı çıktı. Çok iyi kartlar var. Bence bugün ben hepsini açtım Vahap bugün ya. Hepsini açtım kardeşim. Transferlerimi yaptım.
Sınırları zorladık.
Bugün hepsini açtım ben bro.
Kardeş oralet kivi neyim bir şey yok mu amına?
Okul piknik gezisinde diğer okulların kızlarını görünce benim haller.
Bir gecede yemem kafayı sırrın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin.
Eğer bu kalemi o bardağa atarsam sevdiğim kız bana geri dönecek.
Kaçıncı denemede çektim bunu bro?
Eski de artık ya.
Buna da etkileşim vereni sikeyim. Buna Twitter'da şey demişler ya, bu İsviçre koyunuymuş. <laughs> Amına kodum koyunu demişler, İsviçre'desin gülersin tabi.
Kevin'e benziyor bu arada.
Bir şey söyleyeceğim, çok kötü bir haberim var size. Masa şarjı bitti, ananı sikeyim.
Metin abi yayına gelince benim sıfatı eşkal.
Bir dakika. Heh. Tamam.
Berk koş, mouse lazım.
Bunu ben de yapacağım en sonunda amına koyayım ya. Bu şeyi gördünüz mü? CZN Burak bunu kebapla yapmış amına koyayım ya. Ne amına koyayım? Niye götünüzü gösterip duruyorsunuz ya? Türk mü bu?
Son sahne olmasaydı geçerliydi video.
Ay sikeceğim, ne bu göt gösterme merasimi ya. Klozet miyiz biz amına koyayım, herkes götünü gösteriyor. Yılbaşında İstanbul'da değilim bro, maalesef yayın olmaz.
Yenge gelse açıklayamayacağım.
Ay herkes götünü dönüyor amına koyayım. Ne dünyadır ya.